Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İngilizce'de bağlaçlar konusuna giriş yapacağız. Bağlaçlar arkadaşlar Türkçemizde olduğu gibi kelimeleri, kelime gruplarını veya cümleleri biçim veya anlam yönüyle birbirine bağlayan kelimelerdir arkadaşlar. Bunlar bazen sonuç belirtecek, bazen sebep belirtecek iki cümleyi birbirine bağlarken. Neden bağlaçlar önemlidir arkadaşlar? Bağlaçlar bizim cümlelerimizi daha akıcı hale getirmek, birden fazla fikri, düşünceyi ifade etmek için İngilizce'de kullanmamız gerekiyor. Konuşmalarımızı daha akıcı hale getirmek bunların en başlı sebeplerinden bir tanesi. Coordinating conjunctions arkadaşlar, koordinasyon bağlaçları ya da sıralama bağlaçları olarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İngilizce'de bağlaçlar konusu 3 farklı kategoride gruplandırılmıştır. Biz bugün en çok ve en yaygın olarak kullanılan Coordinating Conjunctions, sıralama bağlaçları ya da koordinasyon bağlaçlarına bakacağız. İsterseniz başlayalım arkadaşlar. İlk önce size conjunction yani bağlaç nedir onu söylemek istiyorum. The glue in sentences, cümlelerdeki arkadaşlar yapıştırıcılardır, birleştiricilerdir. Biraz sonra göreceğiz. İki cümleyi bağlayacağız, iki ismi bağlayacağız ve biz buna glue in sentences, cümlelerdeki birleştiriciler, yapıştırıcılar diyoruz. Coordinating conjunctions arkadaşlar, koordinasyon bağlaçları dedik, sıralama bağlaçları olarak da çevirebiliriz dedik. Karşımızda linking words, connectors ya da joining words olarak çıkar. Bu tanımlar altında da anlatıldığını görmüşsünüzdür veya göreceksinizdir. Ne demiştik? İki kelimeyi, sözcük grubunu ya da cümleyi birleştirmek için kullanıyoruz. Bu iki kelime arkadaşlar sıfat da olabilir. Örneğin she is fast and furious cümlesinde olduğu gibi o hızlı ve öfkeli derken bakın fast ve furious sıfatlarını bağladı. I like apples and bananas cümlesinde iki tane ismi birbirine bağladık and bağlacıyla ve anlamında kullandığımız. I went out and bought some books. Dışarı çıktım ve birkaç kitap aldım derken iki tane fiili bağladık. Please walk slowly and surely. Lütfen yavaş ve emin adımlarla yürü derken slowly ve surely zarflarını bağladık. Yani bu iki kelime sıfat da olabilir, isim de olabilir, fiil de olabilir, zarf da olabilir. En yaygın olarak kullandığımız sentence to sentence yani iki cümleyi bağlamasıdır.
She wants to buy a new car. Yeni bir araba satın almak istiyor. But she can't afford. Ama maddi olarak gücü yetmiyor. Bakın iki tane cümleyi birbirine bağladık but bağlacıyla arkadaşlar. Coordinating conjunctions arkadaşlar İngilizce'de fanboys olarak kodlanıp akılda daha kalıcı olması sağlanabilir. Baş harflerini fanboys şeklinde kodlayabilirsiniz akılda daha kalıcı olması için. 7 tane coordinating conjunctions var arkadaşlar İngilizce'de. For, and, nor, but, or, yet ve so olarak. İsterseniz ilk önce for'la başlayalım. For sebep ve amaç bildirir arkadaşlar. Reason and purpose diyoruz. My best student is Ali for he is very clever. Burada for ilk cümlenin en iyi öğrencim Ali cümlesinin sebebini, neden öyle olduğunu belirtiyor. For he is very clever, çok zeki olduğundan. Burada dikkat edin arkadaşlar. Coordinating conjunctions kendisinden önceki cümleden virgülle ayrılıyor arkadaşlar. She is going to fail in the exams. Sınavlarda başarısız olacak. Neden? For she doesn't study enough. Yeteri kadar çalışmadığından. Diğer bağlacımız and bağlacı. İngilizce'de çok sık kullanılan bağlaçlardan bir tanesidir arkadaşlar. Ve anlamında, ek olarak anlamında kullanılır. Yani in addition to anlamında. Yapı olarak aynı işleve sahip kelime, sözcük grubu ve cümleleri bağlar. I'm a student and a part-time staff. Ben bir öğrenciyim ve part-time çalışan bir personelim gibi. Bakın iki tane aynı işleve sahip kelime ve sözcük grubunu bağladı. She stayed at home and watched TV. Evde kaldı ve televizyon izledi. Bakın bu and bağlacı iki olumlu ya da iki olumsuz cümleyi veya ismi de bağlayabilir arkadaşlar. Örneğin she didn't stay at home, evde kalmadı, and watch TV, televizyon izlemedi şeklinde de kullanabilirsiniz. İki olumlu ya da iki olumsuz isim ya da cümle olarak. Nor bağlacımız var arkadaşlar. Ne de anlamında kullandığımız cümleye olumsuz anlam katan bir bağlaçtır. Cümlede verilen iki alternatifin de olmadığını belirtir. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Nor bağlacı devrik cümle yapısıyla kullanılır. Kendisinden sonra gelen cümle soru yapısında düzenlenebilir. Not not diyoruz. Neden? Çünkü iki alternatifin de olmadığını belirtmek için kullanılıyor. Switzerland is not in the European Union nor is it a member of NATO. İsviçre Avrupa Birliği'nde değil, Ne de NATO üyesi. Bakın cümle yapı olarak olumlu ama anlam olarak olumsuz olur arkadaşlar nor bağlacı ile. He didn't want to speak to me. Benimle konuşmak istemedi. Nor did he want to see me. Görmek de istemedi ne de görmek istedi gibi. Bakın devrek cümle yapısı yardımcı fiilimiz öznemizin önünde kullanıldı arkadaşlar. Ve nor bağlacını neither nor yapısı olarak da çok fazla kullanıyoruz. Ne ne de anlamında arkadaşlar. This is neither the beginning nor the end. Bu ne bir başlangıç ne de son. Ya da neither Fenerbahçe nor Galatasaray won the game. Ne Fenerbahçe ne de Galatasaray oyunu kazandı gibi arkadaşlar. Ne ne de şeklinde neither nor yapısıyla çok fazla karşımıza çıkacak bir bağlaçtır arkadaşlar. Devam edelim. But bağlacımız var. Yine and bağlacı gibi çok sık kullandığımız bağlaçlardan bir tanesi. Fakat ama anlamında zıtlık bildirirken kullanıyoruz. Cümleler arasındaki zıtlığı gösteriyoruz ya da zıt fikirleri birbirine bağlıyoruz arkadaşlar but bağlacı ile. Genellikle ilk cümleden sonra beklenmedik bir durumu bildirir. I go to bed early. Erken yatıyorum. But I'm always late for school. Ama daima okula geç kalıyorum gibi. Ya da she works on Sundays. Pazarları çalışıyor. But she doesn't work on Mondays. Pazartesileri çalışmıyor gibi iki tane zıt kavramı, fikri bağladık birbirine arkadaşlar. But'ın arkadaşlar hariç anlamında da kullanımı vardır. Bunu ekstra olarak size vermek istedim. Everybody likes her. Herkes onu seviyor. But I. Ama ben hariç gibi bu anlamda da kullanıldığını bilin arkadaşlar. Or bağlacımız var veya ya da yoksa anlamında genellikle alternatif bildirmek için kullanıyoruz arkadaşlar. Would you like tea or coffee? Çay ya da kahve ister misin? Bir alternatif sunuyoruz. Shall we stay at home or go out? Evde mi oturalım yoksa dışarı mı çıkalım? Yine alternatif sunmak için kullandık. Yet bağlacımız var arkadaşlar. But ile aynı anlamda kullanılır bağlaç olduğunda. But'la kullanım farklılıkları vardır ama ileri İngilizce konularına geçtiğimiz zaman bu detaylardan bahsedeceğim. Sadece burada bağlaç olarak halbuki, oysaki, yine de anlamında kullanıldığını, but gibi zıtlık bildirdiğini bilmeniz şu an için yeterli. Önceki fikri, yani kendisinden önceki cümledeki fikri mantıklı olarak takip eden zıt bir fikir bildirir. I am good at basketball. Basketbolda iyiyim. Yet, oysa ki, halbuki my favorite sport is football. Benim favori sporum futbol gibi. He didn't like the pizza. Pizzayı sevmedi. Yet he ate it. Yine de yedi gibi. Halbuki oysaki anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. But ile aynı anlamda kullanıldığı Biraz önce söylemiştik. Son olarak so bağlacımız var arkadaşlar. Sonuç bildirmek için kullanıyoruz bu bağlacımızı. Bundan dolayı, bu nedenle, böylece anlamında kendinden önceki cümlenin sonucunu bildirir bize. It was raining cats and dogs. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyordu. Raining cats and dogs. So we didn't go on a picnic. Bu yüzden, bu nedenle pikniğe gitmedik gibi arkadaşlar. I was sick. Hastaydım. So I couldn't go to school. Bu yüzden, so, bu nedenle okula gidemedim gibi. Evet arkadaşlar, fanboys olarak kodladık. Bağlaçlarımızın kullanımlarını verdik. Hangi anlamda kullanıldıklarını. Burada size ayrıntı vermek istiyorum. Eğer biz coordinating conjunctions'ları, yani bu koordinasyon bağlaçlarını, sıralama bağlaçlarını iki tane cümleyi, main clause, iki ana cümlemizi bağlamak için kullanıyorsak bağlaçtan önce diğer cümleden sonra virgül kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. I wanted to see him at hospital but I didn't have time. Onu hastanede görmek istedim ama zamanım olmadı gibi. Kısa cümlelerde I like it so I bought it. Beğendim ve bu yüzden aldım gibi. Kısa cümlelerde virgülsüz kullanıldığını da görürsünüz ama genellikle bizim formal English'te bu coordinating conjunctions'lar arkadaşlar kendisinden önceki cümlede virgülle ayrılır. Sınavlarda dikkat edebilirsiniz sınava hazırlanan öğrenciler için. Eğer virgül varsa ve bir bağlaç kullanmamız gerekiyorsa bu coordinating conjunctions değildir arkadaşlar. Eğer iki ismi, iki kelimeyi bağlar demiştik. İki isim olabilir, iki sıfat olabilir, iki zarf olabilir. Bunları bağlıyorsa arkadaşlar virgül kullanmamıza gerek yok. I need some paper and a pen. Bakın burada kağıt ve kalem isimlerini bağladık. Virgül kullanmıyoruz bağlacımızdan önce. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birazcık dakikadan kısmak için hızlı anlattım. Dilim sürçtüyse affola. Bir sonraki sunumumuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.